Pandeminin başlangıcından beridir arkadaşlar yayınlar yapıyoruz, bilgilendirmeler yapıyoruz. Ama herkes hala virüs var mı yok mu diye <laughs> soru soruyorlar. Şimdi arkadaşlar ben bunu defalarca YouTube kanalımda, Kenan Cihan YouTube kanalında anlattım sizlere bunu. Virüsün çıkma zamanı, çakma virüs diyoruz ona, kış aylarıydı. Ve virüsün, grip virüsünün diyelim, en yoğun olduğu zaman. Şimdi biliyorsunuz ki zatürreye bazı virüsler geçiş yapmaz insan vücudunda. ZATÜREE sebep olmaz. Bakterilerdir. O yüzden şunu çok iyi bilmek gerekiyor. Kış ayıydı. Normal bir grip zamanıydı. Ağır bir grip. Bağışıklık sisteminiz düşükse şayet, iyi beslenemiyorsanız, ben ne demiştim? En ufak bir mikrop bile sizi aşağı indirir. Hasta olursunuz. Öyle değil mi arkadaşlar? Ya da kronik bir rahatsızlığınız vardır. Bilmiyorsunuzdur. Vücudunuzda kanser başlamıştır. Bilmiyorsunuzdur. Bunu tetkik ettirmemişsinizdir. Veya gen yapınız çok zayıftır. Ata genleriniz. İlla ki bir yerden, bir noktadan hastalanırsınız. Bu çok doğaldır arkadaşlar. Ama eğer kendinize iyi bakıyorsanız, doğal besleniyorsanız, bu vücut, gördüğünüz bu beden, sizlerin bedenleri arkadaşlar asırlık bir beden. Belki de 100 milyon yıl, belki de 1 milyar yıl. Bilemiyorsunuz. Ama bu beden ne virüslerle ne mikroplarla mücadele ede ede günümüze kadar kopyalana kopyalana genlerden, ata genlerinden gelmiş. Büyük mücadeleler vermiş bu beden. Siz bu bedeni bir anda çıktığını mı zannediyorsunuz? Hayır. Annenizden babanızdan kopyaladınız. Öyle değil mi arkadaşlar? Peki atalarımızın zamanında hiç mi virüs yoktu? Hiç mi hastalık yoktu? Bu vücudun hiç mi bağışıklığı yok? Şimdi düşünüyorsunuz. Ben 43 yaşındayım. 43 yıllık bir beden mi bu? Öyle görünüyor değil mi? Hayır.
Milyonluk, milyon yıllık bir beden taşıyorum ben. Anne baba, anne babanın babası, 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 bir sürü atalardan gelmiş gelmiş kopyalanarak en güzel hale gelmiş. Bir sürü virüs görmüş, bakteri görmüş, hastalık görmüş, korkular görmüş, bilmem psikolojik bir şeyler görmüş. Ama bunların hepsini kaydetmiş. DNA ve RNA'da hepsi var. Yani bu virüsleri tanımıyor mu bu beden? Yani ben şu ana kadar bir sürü açıklamalar yaptım. Hala maalesef diyorum. Maalesef bazen böyle sinirleniyorum ama geri çekiyorum kendimi. Arkadaşlar biz neyin mücadelesini veriyoruz ya? Biz size anlatmıyor muyuz bunları? Grip zamanında denk geldi. Denk getirdiler. Şimdi niye yok? Şimdi niye yok? Adamlar Wuhan'da kop kop partisi yapıyor ya. Kim bilir kaç gündür yapıyorlar. Belki de 2 aydır 3 aydır yapıyorlar yani. Dalga geçiliyor ya. İkinci dalga, dalga geçiyor. Üçüncü dalga, dalga geçiyorlar. Yani bize hep eski videolar, eski yayınlar gösterildi. İşte bazı tüneller gösterildi. Metro tünelleri. Bilmem neler gösteriyor. Ya bu tünelde çocuklar kaçırılırken falan hiç mi resim çekmemişler? Veya çocuklar orada varken niye çekilmemiş bunlar? Biz bunları niye görmedik? Ha, hedef bir yere kayıyor. Hedef bir şeyi değiştirmek. Bunu çok iyi bilmek gerekiyor. O yüzden ben her zaman şunu söylüyorum. Bugün arkadaşlarımız bazıları tepki verdiler Yunanistan'daki deprem için. Beni benim ülkem ilgilendirir. Başka bir ülkenin iyi insanları beni ilgilendirmez. Ben her zaman bunu söylüyorum. Ben şovenist bir adamım.
Ülkücü değilim, milliyetçiyim ama şovenistimdir. Şovenistlik çok farklı bir olay. Benim ülkemin insanı önce tok olmalı, mutlu olmalı, huzurlu olmalı, iyi olmalı. Ben onu düşünürüm. Daha sonra başkalarını düşünürüm. Niye? Kurtuluş Savaşı'nda bizim savaştığımız insanların anneleri babaları kötü insanlar mıydı? Değildir. Belki o savaşanlar da kötü değildir. Ama gelip savaşmak zorunda kalmışlar. Ve arkadaşlar yanlış anlamayın. Siz savaşı topla, tankla, tüfekle olacağını mı zannediyorsunuz artık? Biz savaşın içindeyiz yıllardır. Yıllardır 3. Dünya değil, 4. Dünya değil, 5. Dünya Savaşı var ortada. Biz savaşıyoruz ya. Denizlerimizi kirletiyorlar. Bu bir savaş değil mi? Havamızı kirletiyorlar. Bu bir savaş değil mi? Ağaçlarımızı, ormanlarımızı yakıyorlar. Bu savaş değil mi? Siz tüfekle, tankla falan mı sanıyorsunuz? Hala o zihniyette misiniz? Yok ok falan mı yani arkadaşlar? Bu mu olması gerekiyor? Savaşı algılayabilmeniz için. Teknolojik savaş var ya ortada. Adamlar teknolojiyle savaşıyorlar ya. Arkadaşlar, korona yazılanların çoğu korona değiller. Öldürücü bir virüs var. Ama diyor ki size test yapacağız. Virüs var mı sizde? Lan bu virüs öldürücüyse sen bana nasıl yaklaşıyorsun ya? Karantinaya sokuyorsun beni. Bu testler algılıyorsa eğer, demek ki sen bu hastalığın ne olduğunu biliyorsun zaten. Çözümü de var o zaman. Çünkü test bunu algılıyorsa sen algılayamıyor musun? Bizim anlamadığımız nokta buydu. Kaç aydır biz mücadele veriyoruz ve hep bizim dediklerimiz çıkıyor ya. Benim gibi birçok arkadaşım mücadele veriyor. Bazılarıyla fikrim ayrı. Bakın ben burada her zaman söylüyorum. Yiğidi öldür ama hakkını ver. Ben kimseye bu kötüdür demedim hayatımda. Ama fikrim ayrı. Aynı düşüncede değilim. Hiç kimsenin şeyine de bir taş koymamışımdır. İsim verdiğimde olmamıştır. Şu kişi şöyle yapmış, bu kişi böyle yapmış. Dedikoduyu sevmem, iftirayı sevmem. Ama hep hayatımda görürüm bunu. O önemli değil. İnsanlar konuşurlar. Ağzı torba değil ki büzesin. Bağlayasın. Herkes kendi kafasından bir şeyler uyduruyor. Şimdi <clears throat> testler fiyasko aynen. <laughs> Yani arkadaşlar şu kadar bir test koronavirüsünü çözüyor da biliyor da İnsanoğlu bilmiyor mu bunu yani? Ben burayı anlamaya çalışıyorum ya. Maske veriyorsunuz. Hıfzıssıhha Kanunu'nu beyan ettim. İlk ben beyan ettim. İlk. Hıfzıssıhha Kanunu'nda böyle bir şey yok dedim.
Söyledim. Ve devlet o kanunun içerisinde günde 3 tane vatandaşına maske dağıtmak zorunda. Tedbir bakımından bakarsan. Yani nerede? Ya arkadaş maskenin üzerinde <laughs> kaç saattir kaldığı da yazmıyor. Hani diş fırçalarında var ya böyle kablar. Kaç saat kullanacağın veya kaç gün kullanacağın bir modu vardır onun. Bu maskelerin üzerinde de dijital değil ki arkadaş, yazmıyor yani. Nereden anlayacağız biz bunu? Bütün raporlara korona yazıyorlar. İşte insanlar paylaşıyor bunları. Adamın teyzesi böbrek yetmezliğinden ölmüş. Korona yazmışlar. Niye öyle yazıyorsunuz diyor. Emir öyle diyor. Şimdi eğer herkese korona yazılıyorsa bunda bir çıkar mı var? Kimden para alıyorsun? Ya da her yazdığın hastaya o zaman ben düşünürüm. Korona yaz diyen sana Dünya Sağlık Örgütü sana para mı veriyor? Bunu bilmem lazım. Yani bugün İspanya'da insanlar niye bağırıyorlar? Salgın yok. Maske yalan. Maske bizi kurtarmaz. Salgın yok çünkü. Ya bu işin en başında arkadaşlar bakın hepimiz tarafsız bakalım. İnançlı, inançsız hepimiz Türkiye vatandaşıyız. Hepimiz bir şu etnik kimliklerden ve şu inanç kimliklerinden bir sıyrılalım. Sadece Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyız. Bir düşünelim ya. Olayın en başına gidelim. En başına gidelim. En başında Sayın Cumhurbaşkanımız ve Trump ne demişti? Görünmez bir düşmanla karşı karşıyayız. Görünmez bir düşmanla karşı karşıyayız. Şimdi karşı karşıya olman için görmen lazım. Görüyorsun ki karşı karşıyasın. Kelimeler benim için çok önemli. Ben hece ilminde usta bir insan olduğum için kelimelere çok dikkat ederim. Kelimelerin ve harflerin kullanışına çok dikkat ederim. Şimdi görünmez bir düşmanın tedavisi de yoktur ki. Ya bunu mu demek istiyorsun? Görünmez yok demektir yani bunun. Bunu iyi bilmek lazım arkadaşlar. Yani bize bazen yazıyorsunuz. Yok şu öyle oldu, yok bu böyle oldu, yok o hasta oldu falan. Otopsi yapılsın dedim ben. En başında ilk defa ben söyledim bunu. Otopsi yapılsın dedim. Sayın Sağlık Bakanımız, sevgiler saygılar sunuyorum. Ne dedi? Otopsiye zamanımız yok.
Şöyle yapalım. O da olmaz. Böyle yapalım. Bu da yok. Yani ben size oy veriyorum. Siz başa geliyorsunuz. Ben sizden bir şey öğrenmek istiyorum ama cevap alamıyorum. Yani siz milletin maaşlı memurusunuz. Cevap vermek zorundasınız. Öyle değil mi? Bunda yasal, bunda bir illegal bir olay yok ki. Provokatörlük de yok, vatan hainliği de yok, teröristlik de yok. Ya soru soruyorum ya. Niye otopsi yapılmıyor? Bu adamın daha önceki hastalığı neydi? Bu adamın gen yapısı sağlam mı? Bu adamda kanser var mı? Bu adamda başka bir şey var mı? Bu adam radyasyona mı maruz kaldı? Ya arkadaşlar en başında yine ben demedim mi? Bunun belirtileri yüksek radyasyonla aynı demedim mi? Demedim mi ya arkadaş? Ve aylardır mücadele ediyorum ya. Aylardır anam ağladı ya. Anam ağladı ya. Benim ne mecburiyetim var ya? Niye bu kadar düşman kazanayım ben? Niye insanları kendime karşıma alayım ya? Ya çünkü aklım almıyor benim. Almıyor arkadaş. Ben inanmıyorum yani. 2019'un Ekim-Kasım aylarında bir ağır bir grip geçirdim ki ben 10 yıldır grip bile olmayan bir adamdım. Bir grip geçirdim. Tam 5 gün sürdü diye hayıflandım. Ya arkadaş, vücudun, ha belki şöyle bir şey de olabilir. Ben buna asla bir şey kesin yok demiyorum. Chemtrail uçaklarıyla püskürtülmüş olabilir. Nano parçacıklarla gönderilmiş olabilir. Bu da bir ihtimal. Fakat her ne olursa olsun şu vücut asırlar boyu atalarımızdan gelen bir vücut. Ne badireler atlattı bu vücut. Virüsü tanımıyor mu yani? Arkadaşlar siz diyorsunuz ya 1500'lü yıllarda Wuhan'da yine çıkmadı mı bu? 1500 yıllarda yaşayan benim atalarım bunu yaşamadı mı? Milyonlarca insan ölmüş. Ya hiç mi Türkiye'ye gelmedi? Hiç mi o zaman Osmanlı'ya gelmedi? Yani hiç mi benim atalarımdan bir tanesi bir grip olmadı? Buna karşı bir bağışıklığı yok mu benim ata genimin ya? Ben bunu anlatmaya çalışıyorum. Nasıl yok ya? Hepinizin var.
Adamlar bakın işte kop kop parti yapıyorlar. Dünya ile dalga geçiyorlar. Ve ben şunu da söyledim arkadaşlar size. Dedim ki pandeminin en yoğun olduğu, plandeminin en yoğun olduğu zamanlar Alibaba Express, Bangkok, Alibaba ve diğerleri çatır çatır ürün gönderdiler dünyanın her yerine. Kargolar full çalıştı. Çin, Huawei, Oppo, Xiaomi, ZTE habire yeni modeller çıkarttı. Çin telefonları ya. Habire yeni telefonlar çıkarttı. Made in China, Made in China, Made in PRC. Aynı şey. PRC de China. Her yere kargolar gitti ya. Dünyanın her yerine Alibaba Express'ten, AliExpress'ten falan ne gitti? Kargolar gitti. Bangkok. Kargolar gitti. E neden? Çünkü Türkiye'deki bir ayakkabıyı alacaksın. Adidas bir marka bir ayakkabıyı alacaksın. Diyelim ki 1000 lira. Ama adam orada zaten orijinali aynısı 100 lira. E adam tabii ki onu istiyor. E oradan da getirtiyor. 10 günde bekliyor. Peki arkadaş, bu virüs, bu bakteri bunların içine yerleşmiyor mu? Nasıl güveniyorsunuz kargolara? Nereden geldi bu? Havadan cüp mü geldi yani? Ya da sularımıza karıştırdınız o zaman. Ya da havadan püskürttünüz. Yani iki tane hacı adayı girdi diye Türkiye'ye mi yayıldı? Ben bunu anlamak istiyorum. Mantıksız. Aklım almıyor. 1998 yılında Kıbrıs'tayım, askerdeyim. Komando çavuşum. Böyle nöbete getirir götürdük askerleri. Bir nöbet vardı biliyor musunuz arkadaşlar? Nöbeti size paylaşacağım. Nöbet bir tane ağaç, bir sürü ağaç var. Bir ağaçta askeri biz nöbet tutturuyoruz. Peki o ağaca niye nöbet tutuyor asker biliyor musunuz? 2 yıl önce, ben gelmeden 2 yıl önce askerin bir tanesi kendini orada asmış. Ağaca ceza vermişler. Ve biz orada nöbet tutuyoruz ki başka asker şey yapmasın diye. Etrafında bir sürü ağaç var. Yani şu pandemi olayı aynı buna döndü. Mantıksız. Arkadaş ben masada oturuyorum. Adam yanımdan geçiyor. Maske takmak zorunda. Ben maske takmıyorum ya. Neymiş? Ben orada bir şeyler yiyorum. Bir şey içiyorum.
Yani senin o zaman sokakta yürürken sigara içmeyi de yasaklaman lazım. Ben maskeden mi içeceğim sigarayı? Maskeyi çıkarıp sigara içeceğim. Ama yürümek istiyorum. Ceza mı keseceğim? Ne saçmalık. Böyle bir şey olamaz. İşte ismini tam şu an hatırlamıyorum. Sanırım Antalya bölgesinden yine bir vatandaşımız dava açmış işte maskeyle alakalı. Ama şimdi arkadaşlar o davayı açsa da onun için bir özellik sağlarlar mahkeme. Ama bu diğer insanlar da bunun davasını açması gerekiyor yasal olarak. Sadece o açtı diye onunla ilgili şey olur. Sizlerin de bunu yapması gerekiyor. İsviçre'de, Almanya'da, diğer yerlerde açık alanlarda maske takılması şart değil. Değil. Kapalı yerlere girdikleri zaman takıyorlarmış. Ama açık alanlarda maske takılması yok yani, Avrupa'da yok bu. Varsa şu an arkadaşlarımız yazsın ya. Kaç gündür bana yazıyorlar ya, İsviçre'den, Almanya'dan, oradan buradan yazıyorlar. Biz dışarıda takmıyoruz maske diyor. Ama kapalı yere girince takıyoruz diyorlar. Yani pandemi ve trajikomik hikayesi. Bizim diyeceklerimiz bunlar arkadaşlar. Yani bakın, virüs müdür artık adı neyse. Ben çok inanmıyorum. Bu benim fikrim. <laughs> İnanmak zorunda da değilim yani. Bana kimse baskı da yapamaz. Ve ki ben pandemi sürecinde devamlı hep baskın şeyler söyledim.